Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. yedinci hafta birinci dersimizdeyiz. Ee, komparatif süperlatiflere devam üzereyiz şu anda. Gördüğünüz gibi yeni bir çalışmayla karşı karşıyayız arkadaşlar. Neymiş? Speaking, make comparisons as in the example. Evet arkadaşlar, buradaki as gibi demek. Example, evet, örnekteki gibi karşılaştırmalar yapın. Haydi yapalım. Bakın, small, cat, rabbit, ant. Evet arkadaşlar, üç tane hayvan vermiş. Bunları karşılaştırmamızı istemiş. Örneğimize bir bakalım. Cats are small. Kediler küçük. Yes, but rabbits are smaller. Pek doğru mu bu ya? Acaba kediler mi daha küçük? Tavşanlar mı daha küçük? Bu bence biraz ihtilaflı bir konu. Evet, diyelim ki tavşanlar daha küçük olduğunu kabul edelim. Burada demiş ki arkadaşlar, tavşanlar daha küçük. Evet, keşke fare deseydi. Çok şey olmamış yani. İsabet olmamış. Ee, arkasından bir de geldik ant. Evet, ant ne demek arkadaşlar? Karınca. Ants are the smallest of all. Evet, bir de şunu bir dinleyelim bakalım. Şöyle sesini açalım iyice de duymama ihtimalimiz kalmasın. Evet.
Cats are small.
Yes, but rabbits are smaller.
Ants are the smallest of all.
Evet arkadaşlar. Bunları şimdi burada gördüğünüz üzere yapıyorsunuz. Ben burada duracağım. Sizi bekleyeceğim. Siz de burada durduruyorsunuz videonuzu. Bunları yapıyorsunuz. Sonra beraberce sizinle bunu muayene, teftiş ediyoruz. Evet, başla. Evet, yapmış olduğunuzu ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum ben. Colorful, ostrich, canary, peacock. Evet arkadaşlar. Bunları renklilik cihetinden karşılaştıracağız. Bu ne arkadaşlar? Evet, deve kuşu. Bu ne? Kanarya, peacock, ee, bu şeydi. Ee, tavus kuşu arkadaşlar. Şimdi bunları bir karşılaştıralım. Ne çıkıyor?
Evet. Aynı burada cat'ten başladığımız gibi ostriches are colorful. Evet, gelelim kanaryalara. Yes, but canaries are more colorful. Esasında deve kuşları pek... Neyse <laughs> arkadaşlar üstünde durmayalım, fazla mantık aramayalım. Evet, ne geldi? Peacocks are the most colorful of all. Evet arkadaşlar. Değil mi? Kanaryadan da daha e, renkli olan tavus kuşu. Evet, bir de dinleyelim. Arkadaşlar dinleyin, dinlediklerinizi tekrar edin.
Ostriches are colourful.
Yes, but canaries are more colourful.
Peacocks are the most colourful of all.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. E, friendly. Ne demekti friendly? Evet, arkadaş canlısı. Tortoise, carrot and dog. Evet arkadaşlar. Evet, kaplumbağalar arkadaş canlısı. Yine ihtilaflı konulara giriyor <laughs> kitap arkadaşlar. Kaplumbağalar nasıl bir arkadaş canlılığı varsa olabilir. Böyle kabul ediyoruz. Arkasından arkadaşlar yes but parrots are, yani papağanlar daha da arkadaş canlısı imiş. Peki en arkadaş canlısı köpek nasıl diyeceğiz? Yes, dogs are the friendliest of all. Dinleyelim.
Tortoises are friendly.
Yes, but parrots are friendlier. Yes, but parrots are more friendly.
Dogs are the friendliest of all. Dogs are the most friendly of all.
Evet arkadaşlar, dikkat edin. Burada güzel bir olay yaşadık. Farkına vardınız mı bilmiyorum. Tekrar dinletiyorum şu ikisini.
Tortoises are friendly.
Yes, but parrots are friendlier. Yes, but parrots are more friendly.
Evet.
Dogs are the friendliest of all. Dogs are the most friendly of all.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Farkına vardınız mı? Bunlardan iki tane cümle okudu. Burada bir şey yazıyor ama bir başka şey daha söyledi. Yes, parrots are friendlier dediği gibi parrots are more friendly. Evet arkadaşlar, iki şekilde de söylenebiliyor. Demek ki bunun nasıl olduğu konusunda İngilizler anlaşmaya varamamışlar. Öyle de söyleyelim, böyle de söyleyelim demişler. Yes, dogs are the friendliest of all veya dogs are the most friendly of all. Evet arkadaşlar, şu değil. Dogs are the most friendliest değil.
Veya parrots are e, more friendlier değil. Eğer more koyuyorsak more friendly. Friendlier değil. More friendly veya friendlier. Burada da the most friendly veya the friendliest. Yani buradaki sondaki E S T varsa more olmayacak. More varsa E S T olmayacak arkadaşlar. Bunda da aynı şey geçerli. Geçelim sonuncusuna. Evet, beautiful wolf, lion, tiger. Evet, karşılaştırın arkadaşlar. Neydi bunlar? Birisi kurt, birisi aslan, bir diğeri kaplan. Bunların hangisi güzel? Evet, ihtilaflı konulara yeniden girdik. Neymiş arkadaşlar? Wolves. Wolf neydi? Kurt. Kurtlar güzel. Evet. Ee, evet. Ee, yes, but lions are more beautiful. Evet, güzel olmaktan ziyade heybetli bir hayvan değil mi arkadaşlar? Tabii yoruma bağlı olarak güzel de kabul edilebilir. Are more beautiful ve nihayet tigers are the most beautiful of all. Evet, haklı. Kaplanlar daha bir güzel. Dinleyelim.
Wolves are beautiful.
Yes, but lions are more beautiful.
Tigers are the most beautiful of all.
Evet arkadaşlar, bitirmeden önce şunları da bir kez daha bir dinleyelim. Ve tekrarlayalım. Dilimize yerleşsin.
Ostriches are colourful.
Yes, but canaries are more colorful.
Peacocks are the most colourful of all.
Evet. Tekrarı unutmayın. Geçelim bir sonraki alıştırmamıza arkadaşlar. Evet. Ee, in three minutes, write as many sentences about the animals below as possible. Using the adjectives in the list, use comparative and the superlative form. Evet arkadaşlar, soruyu tabi anlayamadınız. Ama işte anlamanız lazım. Ee, in three minutes. üç dakikanız var arkadaşlar. Write, yaz. Ne yazacağız? As many sentences about the animals below as possible. Arkadaşlar bu zor. Tabi buralara daha gelmedik. Ee, mümkün olduğunca çok cümle yazacağız. Ne hakkında arkadaşlar? Ne? Using the adjectives in the list. Yani buradaki sıfatları kullanarak arkadaşlar aşağıdaki hayvanlar hakkında, bunlar bu hayvanlar hakkında yazabildiğimiz kadar cümle yazacağız. Anlaşıldı mı? Bu cümleleri yazarken neyi kullanacağız? Comparative and superlative formu kullanacağız arkadaşlar. Sürenizi e, buradan başlatalım en iyisi. E, buradan başlatalım. Siz hemen yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir başlatayım.
Burada bir saniye örneğiyle yapalım da. Cats are quieter. Quiet ne demekti arkadaşlar? Sessiz. Cats are quieter than dogs. Yani kediler köpeklerden daha sessiz. Evet. Tortoises are the quietest of all. Evet. Çok arkadaş canlısı az evvel olduğu söylenmişti ama gördüğünüz gibi sessiz. Bu konuda ihtilaf yok. Evet. Şeyi başlatalım. Zamanı başlatalım. Şuradan başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, tamam mısınız? Birkaç tane yapacağım. Sizin yaptıklarınızın doğru olduğuna itimadım var. Ee, sizin yaptıklarınızı birbirine tutarsa ne güzel. Tutmazsa yapabileceğimiz bir şey yok. Evet arkadaşlar, quiet'ı kullanmış, yapmış. Gelelim dangerous'tan bir tane yapalım. Evet arkadaşlar. Ee, buralardan orta derece ee, şöyle az tehlikeli bir şey bulalım. Evet. Dogs are dangerous. Daha tehlikeli olan arkadaşlar, snakes are more dangerous than dogs. Lions are the most dangerous of all. Evet arkadaşlar, of all yani hepsinin arasında. Burada arasında kelimesi yok. Doğru, haklısınız. Of all. Hepsinin diyor sadece. Hepsi arasında diye güzel Türkçeleştirebiliriz. Hepsinin arasında en tehlikelisi de aslan. Nasıl söyleniyormuş? The lions are the most dangerous of all. Evet, dangerous'tız olmuyor değil mi arkadaşlar? Olacak gibi değil. Evet, bir iki tane daha yapalım arkadaşlar. Funny. Evet arkadaşlar. Ee, gene yorum konusu <laughs> bir şey oldu. Yes. Ee, cats are funny. Ee, parrots are funnier than cats. And dolphins, ki arkadaşlar Yunus biliyorsunuz. Dolphins are the funniest of all. Evet, bir tane de şu expensive veya intelligent'tan gidelim arkadaşlar. Bunu da yapalım, bitirelim. Ee, dogs are yok. Parrots are intelligent. Dogs are more intelligent than parrots. Ee, and dolphins are the most intelligent of all. Evet arkadaşlar, yunusların hepsinden daha akıllı olduğu konusunda ben bir takım çalışmalar okumuştum. Bu çalışmalara pek güvenim var mı derseniz pek yok. Ama doğru olduğu görünüyor. Hayvanlar zeki bakıyorlar. Velhasıl arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum.